Çıkma heyecanımdan daha çok bekliyorum.
Hmm.
O kadar güzel bir sezon geliyor ki.
Değerli izleyicilerimiz merhaba. Süper bir haberle karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncuları Barış Baktaş ile Yağmuryüksel ikinci sezon hakkında önemli bilgiler verdiler. Yeni sezonda neler yaşanacak? Bizleri ne gibi yenilikler bekliyor? Dizi çekimleri başladı mı? İkinci sezon ilk bölüm ne zaman yayımlanacak? Bu ve daha fazla soruların cevabını bu videoda bulabileceksiniz. Videoya geçmeden önce beğeni atarak bize destek olmayı unutmayın. İlk olarak karizmatik oyuncu Barış Baktaş ilk sete çıkma heyecanından daha heyecanlıyım diyerek ikinci sezonun ne kadar etkileyici olduğunun sinyallerini vermiş oldu. Kan Çiçekleri günlük dizi olduğu için şimdiden bölümler çekilmeye başlamış ve stok edilmektedir. Yeni bölüm Eylül ayının üçüncü haftası izleyici karşısına çıkacaktır. Ayrıca diziye iki yeni karakter dahil olacak. Yağmuryüksel ise diziye ilk kez Gül karakteri için geldiğini ve ani bir kararla Dilan karakteri olduğunu söyledi. Peki sizce Yağmuryüksel Gül karakterine hayat verseydi bu kadar sevilir miydi? İkili son olarak ikinci sezonda fırtınalar kopacak diyerek de hayranlarını heyecanlandırmayı ihmal etmediler. Peki sizce Kan Çiçekleri yeni sezonda reytinglerde başarılı olabilecek mi? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.